Medeniyetler, masallar, semboller, efsaneler, rengarenk motifler. İlklerin yaşandığı, teklerin olduğu sonsuz bir keşif coğrafyası. Toprağında bereketin, mutfağında birikimin, usta ellerdeki becerinin diyarı. Anadolu. Artık Anadolu'ya yeni gözlerle bakan, geçmişi geleceğe taşıyacak yeni bir nesil var. Özünü koruyan, sahip olduğu potansiyeli hayata geçiren, çabasına destek bulan, ihtiyacımız olan her şey Anadolu'da diyen çalışkan bir nesil. Peki Anadolu sizin için ne demek? Şimdi Anadolu'dakilerle tanışma zamanı. Şimdi yerel kalkınmaya destek zamanı.
Uçsuz bucaksız maviliğin kurşuni yeşille buluştuğu Güney Marmara. Hem Ege'ye hem de Marmara'ya kıyısı olan nadide şehirlerden Balıkesir'de bu tanıma oldukça uygun. Masmavi denizden gelen nem, zeytin ve çam ormanlarıyla dolu dağlar, bereket olmuş Balıkesir'e asırlar boyu. Zengin biyoçeşitliliğe sahip bu ormanlarda bir ağaç düşünün. Kökleriyle ölümsüzlüğün, dallarıyla barışın, meyvesiyle bereketin, yağıyla birikimin sembolü olsun. Bu eşsiz coğrafyada bir kültür düşünün ki, iğnenin ucunda nice hayal, nice emeklerle işlenip zarafetin sembolü olsun. Anadolu'dakiler her şeyin en kalitelisini üretme tutkusuyla dolu. Hele de konu zeytin olunca. Asırlık zeytin ağaçları, Körfez'in sunduğu sonsuz tarımsal bereketin en güzel örneklerinden biri. Şimdi zeytin için hasat zamanı. Şimdi zeytinin bereket olup, yağmur olup yağma zamanı.
Biz Havran'ın köylülerindeniz. Küçüklüğümüzden beri bu işi yapıyoruz. Sırıkla dövüyorduk. Şimdi makineler çıktı. Böyle daha güzel. İşte böyle böyle işliyoruz. Kimimiz sıyırıyor, kimimiz dökülenini topluyor. Buranın da hasılatı bu. Tabii çoluğumuzu, çocuğumuzu buradan idare ettiriyoruz. Eşlerimize de destek oluyoruz.
Binlerce yıldır medeniyetin Balıkesir'deki adı zeytin. Yörenin kültürel yaşamı ve ekonomisi de tamamen zeytinciliğe dayalı. Zeytin ağacı Anadolu'dakileri bir araya getirmiş hep. Onun altında toplanmışlar. Karınlarını o zeytin ağacı altında doyurmuşlar ve her seferinde daha da bağlanmışlar.
Annem babam bu zeytin işiyle başladı. Ben de bu zeytin işiyle başladım. Daha da devam ediyoruz. Buralarda her şey zeytinle oluyor. Zeytin bereketli. Biz doğmadan vardı bu zeytinler. Biz doğduk yine var. Biz göçüp gideceğiz. Yine aynı zeytin ağaçları çoluğumuza çocuğumuza kalacak.
Tarihte ve mitolojide sevginin, barışın, bilginin simgesi zeytin ve zeytin ağacı. Anadolu'da kiminin toprağındaki bereket olurken, kiminin ise hayatının yazgısı zeytin.
Kendi ruhuma iyi gelebilecek, çevreme fayda sağlayabileceğim yarı zamanlı bir işle uğraşmak istedim. Bu vesilede zeytin ağacıyla tanıştım. Barışın, bereketin, bolluğun, sevginin simgesi olarak bu bölge için de ekstra ekstra önemli. Çünkü bir geçim kaynağı onlar için zeytin. Yani gerçekten severek yaptıkları bir iş diyebilirim, onu görebiliyorum.
Anadolu ürettiği zeytinin kalitesiyle adını dünyaya duyuruyor. Balıkesir'in yeri ise çok özel. İklimiyle, toprak yapısıyla ve konumuyla bu kent, Güney Marmara zeytinciliğinin adeta ana vatanı.
Dünyada sayısal olarak zeytin ağaç varlığı dokuz yüz milyon kadar yaklaşık. Bununla beraber Türkiye'deki zeytin ağaç varlığı bu dokuz yüz milyonun iki yüz milyon kadarı. Türkiye'deki iki yüz milyon olan ağaç varlığının on iki milyon kadarı Balıkesir ili içerisinde yetişiyor. Yani on iki milyon zeytin ağacına ev sahipliği yapıyor Balıkesir ili. Balıkesir ili özelinde düşündüğümüz zaman zeytin ağaçlarının iki bölgede yaygın şekilde yetiştirildiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Edremit Körfez bölgesi, bir diğeri de Güney Marmara bölgesi. Edremit Körfez bölgesi özellikle Edremit, Havran, Burhaniye, Gömeç ve Ayvalık ilçeleriyle çok ciddi bir ağaç potansiyeline sahip.
Balıkesir'in en önemli özelliklerinden bir tanesi zeytin çiftçisinin burada bulunması. Yani zeytin çiftçisiyle burada bu şehir bir noktaya gelmiş. Aynı zamanda hayvancılıkla da beraber zeytin ağaçları hep beraber yaşamış. Yüzlerce yıldır, binlerce yıldır Anadolu'daki insanlar bundan her zaman için hem evlerinin geçimlerini hem de sofralarını devam ettirebilmişler.
Burada da Balıkesir'in oksijeninin çok yüksek olması, Kaz Dağları ve Madra Dağları'nın bulunması ve bu Edremit Körfezi'nin olduğu yerde zeytinin ağacının e, habitatına çok uygun olması, çok soğuk olmaması. E, çünkü zeytin eksi on dereceye kadar dayanabilen bir ağaç.
Edremit Körfezi'nin asırlık zeytin ağaçları, coşkulu rüzgarlar ve bereketli toprakların armağanı. Hal böyle olunca üretici de zeytini tarladan sofraya taşırken titizlikle çalışıyor. Ortaya da çeşit çeşit zeytin çıkıyor.
Balıkesir, Türkiye'de zeytincilik anlamında üst sıralarda yer alıyor. Üretilen ürünler hem ulusal alanda hem uluslararası pazarlarda beğeni topluyor, yüksek satış elde ediyor, marka değer oluşturuyor. Biz de Güney Marmara Kalkınma Ajansı olarak bölgemizden çıkan bu değerli kıymetli ürünlerin kalitesinin korunması, standardının bozulmadan dış pazarlarda, ülke içi pazarlarda satışının sağlanması ve bundan elde edilen değerin artması için çalışmalar yürütüyoruz.
Göğe uzanan yeşil hazinenin yolculuğu sırıklarla sallanarak yere indirilmesiyle başlıyor. Sonra Edremit zeytininin yeşili kahvaltı sofralarının baş köşesinde olmazsa olmaz yerini alıyor. Parlak koyu yeşili, tüysüz ve asimetrik taneleri her öğüne ayrı bir tat katıyor. Anadolu'dakiler bu yörede öyle zeytinler yetiştiriyor ki, yağ oranı yüksek, su oranı oldukça düşük. Bu zeytinleri birikime dönüştürmekse binlerce yıllık tecrübenin ustalıkla buluşmasından geçiyor.
Edremit cinsi, yağlık dediğimiz, biz zeytinyağına yönelmiş bir zeytin cinsinden bahsediyoruz burada. Daha çok yağlık bir zeytin e, cinsi. Zeytinyağını şöyle düşünün, dışarıdaki olumlu, olumsuz her şeyi içerisine çeken bir ürün. Her ağaç kendi karakterinde bir ürün. Yani aynı bahçenin içerisinde, aynı bölgenin içerisinde bile zeytinleri beraber toplayıp ayrı ayrı sıktığımızda bile diyoruz ki orada bunun karakterinde işte şöyle bir zeytinyağında şöyle bir acılık, yakıcılık, meyvemsilik vardır diyebiliyoruz.
Balıkesir'in bütün kokuları zeytinin yeşil öz suyunda, namı diğer zeytinyağında mevcut. Tüm çağla, badem ve çimen kokularının birbirine karıştığı ve damakta hoş bir tat bırakan doğal ve hakiki zeytinyağı. Dünyanın en kaliteli zeytinyağlarını üretmeye kendini adamış Anadolu'dakiler var gücüyle çalışıyor. Bir numara olmak için topraktan gelen bereketi birikimiyle yoğurup zeytinyağlarını taze taze dolduruyor şişelere.
Gelince zeytinlerimizi önce güzelce yıkıyoruz. Daha sonra kırılıyor zeytinler makinede. Sonra hamur haline geliyor malaksörde. Sonra dekantörde katı sıvı ayrımı yapıyor. Separatörde de yağ olaraktan elde ediyoruz. Yağları da klimalı ortamda bulunan krom nikel tanklarımıza direkt alıyoruz. Zeytinyağının çünkü ısıdan, ışıktan ve havadan uzak kalması gerekiyor.
Erken hasat edilen ve soğuk sıkım yapılan Edremit zeytinyağının sarısı şişelerde bir başka göz alıyor. Her damlası bambaşka bir aroma, bambaşka bir koku. Tüm damak tatlarına hitap eden bir kültür hazinesi zeytinyağı. Anadolu'dakilerin doğayla olan ilişkisinin de bir sonucu. Girişimci ruhların bereketi birikime dönüştürme enerjisi ise sınırları aşıyor ve artık tüm dünya tarafından biliniyor.
Dünya aslında Türkiye'nin zeytinyağını Balıkesir Edremit Körfezi'nde üretilen zeytinyağı olarak biliyor ve tanıyor. Bu anlamda e, tabii ki ekonomik olarak da bir marka değeri taşıyor. Çok ciddi bir ekonomik potansiyele sahip. Aldığımız coğrafi işaretlerle, katıldığımız yarışmalarla, düzenlediğimiz festivallerle yine bölge yağlarını hem Türkiye'de hem de dünyada tanıtıyoruz.
Türk markasının yurt dışında tanınmasını istiyorum. Türkiye'den bu, o zeytinyağının gittiğinin görülmesini istiyorum. Yarışmalardan aldığımız sonuçla Türkiye'deki katılımcıların orada zaten Türkiye'de güzel yağ üretildiğini göstermiş oluyor.
Bölgenin en kıymetli üretimlerinden olan zeytinyağının kalitesinin korunması ve tağşişin önüne geçilmesi ise mühim. Bu noktada uzman mühendisler devreye girmiş ama nasıl?
Tanıtım ve bilinirliğinin artırılması konusunda faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda gerçekleştirilen ajans desteklerinden, mali destek programı kapsamında desteklenen projelerden bir tanesi ajansımıza gerçekleştirilen başvuru neticesinde hayata geçirilen bir kimyasal ve duyusal analiz laboratuvarı. Bu laboratuvar ajansın iki bin yirmi iki yılı Üreten Şehirler Güdümlü Proje Desteği kapsamında gerçekleştirildi. Katma değerli, yüksek kaliteli olmalarını sağlama amacıyla bir laboratuvar kurulması ve bu laboratuvarda ürünlerin test edilerek istenilen standartlara getirilmesi konusunda eksikliği kapatan bir merkez oldu.
Bölgenin ihtiyaç duyduğu bir eksiklik de böylece kapatılmış oldu. Analiz edilen ve kalitesinden yüzde yüz emin olunan hakiki zeytinyağları her derde deva olmak için yola çıkıyor. Bazen cilde dost sabun yapılıyor zeytinyağından. Bazen de yemeklerin, salataların ve hatta yörenin otlarıyla hazırlanan mezelerin lezzetine lezzet katıyor. Kabak çiçeği dolması, zeytinyağlı kereviz, enginarda yaprak sarma, zeytinyağlı köz biber, yöresel ot kavurması. Ağızları sulandıran zeytinyağlıların her biri hem hafif hem lezzetli. Zeytinyağının Türk mutfağında da sarsılmaz artık yeri.
Birçok çeşit zeytinyağlı yemeğimiz var. Ayva yemeğimiz var. Zeytinyağlı çağla yemeğimiz var. Daha önceleri bu kadar çok yaygın değildi zeytinyağı ya da bu kadar çok değerli değildi. Bizler zeytinyağının değerini biraz daha iyi anlamaya başladık. Sağlık açısından faydalı olduğunu anlamaya başladık. Yıllar önce hani mutfağımızda yüzde elli girerken zeytinyağı, şimdi tamamen zeytinyağıyla yemekler yapıyoruz.
Anadolu'dakiler biliyor ki fayda da sağlık da gelecekse eğer zeytinyağından gelecek.
Balıkesir zeytinyağını tüketen insanlar çok kolay hastalanmazlar. Çok kolay bağışıklık sistemleri zayıflamaz. Balıkesir'de üretilen zeytinyağlarını tüketen kişilerin kolon kanseri, meme kanseri, prostat kanseri ya da sindirim sistemi kanserleri gibi kanserlerin görülme sıklığının da oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Yine Balıkesir'de üretilen zeytinyağlarımız sahip olduğu fenolik bileşenler ve antioksidan özellikteki maddeler sebebiyle Alzheimer, demans, Parkinson gibi hastalıklar üzerinde de oldukça önemli olumlu etkilere sahiptir. Kaliteli, özellikle erken hasat ve soğuk sıkım zeytinyağlarının tüm ülkemiz tarafından tüketilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Anadolu'dakilerin elinde yoğrulan Edremit zeytininin yeşili işte böyle bir zeytinyağının sarısına dönüşüyor. Anadolu'da ilmek ilmek işlenen bu köklü ve tarımsal miras da işte böyle korunuyor. İlmek ilmek işlenen bir başka miras daha var Balıkesir Gönen'de. İplikler parmaklara dolanıyor ve iğnelerle bir düğüm atılıyor mesela. O düğüm hangi duygulara tercüman oluyor dersiniz? Heyecan mı? Aşk mı? Öfke mi? Özlem mi? Yoksa sadakat mi? Bir düğümle duyguları anlatabilmek ne kadar mümkün? Burada özne eğer Anadolu kadını, konuda Gönen iğne oyasıysa her şey mümkün.
Kullanılan motifler gelenekselden günümüze kadar gelen motifler. Genellikle aile içi yaşantıyı, o sosyal hayatı anlatan motifler. Mesela evin gelini eşiyle arası kötüyse, mesela bağladığı yazmasında kırmızı biber oyası vardır. Oradaki mesaj hem eşine sana kırıldım hem de kayınvalidesine. Oğlum beni üzdü, kulağını çek anlamında. Böyle aslında çok kuvvetli mesajlar bunlar. Çünkü gençlerin büyüklerin yanında konuşması o kadar özgürce <laughs> konuşamıyorlardı. Ama bu konuda iğne oyası devreye girmiş ve gereken mesajlar doğru yere <laughs> oya ve motifler aracılığıyla iletilmiş.
Gönenli kadınlar hayal gücünü, yaşadıklarını ya da yaşamak istediklerini iğne oyasıyla aktarmış. Üstelik bu bir anda oluveren bir şey de değil. Oya işleme neredeyse çocuk yaşta başlıyor.
Bizde mesela genellikle yedi yaşında başlanır. O iğne iplikle tanışmak. Çünkü çocuk dünyaya geldiği zaman onun ilk oyuncağı annenin yaptığı oyadan boşalan makaralardır. Onlarla bir aşinalık doğar zaten. Gözünün önünde de ataerkil ailelerde mutlaka oya yapan birisi ya da birileri vardır. İlk oyasını yaptığı zaman çocuk kendisiyle çok gurur duyar. Çünkü burada ben artık büyüdüm, oya yapabiliyorum gibi düşünür. Bu da o yaşlar için çok önemli tabii ki. Kendini kanıtlamak, büyüdüğünü kanıtlamak.
Gönen iğne oyası zahmetli bir beceri ürünü ama el emeği göz nuru deyişinin hakkını da çokça veriyor. Uzun zaman imece usulü evlerde işlenen oyalar artık kooperatifleşerek başka bir katma değere dönüşüyor.
Gönen Kadın Kooperatifi olarak tek e, coğrafi işaretimiz olan iğne oyasını e, hem ülkemizde hem de dünyada daha iyi tanıtmak, e, daha iyi yerlere, daha güzel platformlara taşımak için e, bu konuda emek ve çaba gösteriyoruz. Güney Marmara Kalkınma Ajansı ile birlikte gerçekleştirdiğimiz Geleneğe Tutunmak adı altında projemizin aslında bizim kuruluş ilkelerimizle paralel ilerlemesiyle gerçekleşti. Çünkü kooperatif olarak bizim ilkemiz iğne oyasını modern kadının günlük hayatına, kıyafetine katabilmek.
Geçmişte tülbent, örtü ve havlu kenarlarında, masaların üzerinde, vitrinlerde kullanılan geleneksel ürünler artık modern zamana taşınıyor. Yenilikçi tasarımlar özellikle gençleri hedefliyor.
Gönen iğne oyasının bugüne taşınması, modern teknikler, yeni tasarımlar ile günümüz hayatında kullanılabilir bir öğe haline getirilmesi, özellikle kadın aksesuarlarında, kadın giyimlerinde kullanılabilir bir aksesuar haline getirilmesi hedeflendi. Ama bu proje beraberinde kadın istihdamı da önemli bir çıktı olarak karşımıza geldi. Bu projeyle yirmi beş kadın Gönen iğne oyası konusunda eğitim aldılar ve bu bizim kültürel miras değerimizi bundan sonraki kuşaklara aktarmak için bir adım daha atmış oldu. Bu projeyle Güney Marmara Kalkınma Ajansı tarafından Gönen Kadın Girişim Kooperatifi'ne iki adet derslik ve bir adet atölye kazandırıldı.
İnce işçilik gerektiren, sabır isteyen Gönen iğne oyası artık yeni ve modern kıyafetlerin süsü. Kadınların şıklığının ve tarzının bir parçası, bir aksesuarı. Kırsal bölgeleri ayakta tutacak kadar güçlü bir beceri, köklü bir sanat aynı zamanda. Gönen iğne oyasını yaşatanlardan biri de Saime Hanım.
Yıllar evvel annesinden öğrenmiş ve iğne oyası yapmayı hiç bırakmamış.
Küçükken işte ilkokula gidiyordum ben, hepten öğrendim. İğne oyasını yapıyorum. Ay şaştım, öyle biri oya yapıyordu büyüklerimiz. Ben de üstte oturuyordum divanda. Öyle bakarken öğrenmişim o akşam. Ben kendim de bilmiyorum. Eve geldim, denedim onu ben. Oyalarımız yetişecek olduğu zaman ev işini bırakırsın, oyaya dönersin. Koştura koştura ev işini bitirirsin yani. Acele acele ondan sonra oyamıza devam ederiz. Oya yapmadık mı zaten biz iş yaptık sayılmaz. İlla o el işini yapacağız, ondan sonra iş yapmışıktır. Çoluk çocuk okuttuk bak, her işimizi yaptık onlarla. İğne oyasının tabii gelir kaynağımız oldu. Yaptık her işleri o zaman.
Saime Hanım ve hemşehrileri neşeyle ve zevkle işlemişler oyaları hiç durmadan. Gönen iğne oyasının pembesi düşlerinin de rengi olmuş kimi zaman. Bir gün oya yapmasalar kendilerini iş yapmış saymıyorlar. İğne oyası öylesine temel, öylesine yerleşmiş bu memlekete işte. Balıkesir'de bereketin birikime, birikimin beceriye dönüşme yolculuğu işte bu şekilde sürüp gidecek. Anadolu'dakiler gücün bir arada var olmaktan geldiğini çok iyi biliyorlar. Bu yüzden birlikten kuvvet doğar demişler. Kadim Anadolu, Anadolu'dakilerle miraslarına sahip çıkıyor, gelecek nesillere yepyeni fırsatlar sunmak için adım adım ilerliyor. Tüm dünyaya bu zengin coğrafyanın sahiplerinin kim olduğunu ve neler yapabildiğini bir kez daha haykırıyor. Coğrafyamızda ihtiyacımız olan her şeyi karşılayabilecek bir miras var. Şimdi Anadolu'dakileri yeniden keşfetme zamanı. Şimdi zaman Anadolu'dakilerin zamanı.